Merhaba değerli izleyiciler. Din, Bilim, Sanat programımızın bu bölümünde konumuz zamanı dondurmak. Bu tabii ki modern bilimin ve modern sanatın aslında tartışma konusu olan bir nokta. Bu konuya başlamadan önce Osman Gökmen bugünkü konuğumuz. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Şimdi e, tabii ki sanatın taklittir tanımını biraz belki aşmak gerekiyor. Bu ifade genel olarak da sanatın tanımında kullanılan bir ifade ki Bediüzzaman da e, sanatı, sanat tabiatı taklitten ibarettir diyor. E, o halde şöyle başlayalım isterseniz. Taklit nedir?
Şimdi bence önce şu soruyu sormak lazım. Yani sanata niye ihtiyaç duyulmuştur? Sanat nasıl ortaya çıktı? Sanatı ortaya çıkaran ana saikler, temel ihtiyaçlar nedir diye düşündüğümüzde, şimdi insanın dünyaya geldiği zaman karşılaştığı en önemli sorun, bu dünyaya geldiği gibi bir günde bu dünyadan gidecek oluşunun farkında oluşu. Yani insan diğer canlılardan farklı olarak, yani zişur, şuur sahibi bir varlık olarak sonlu olduğunu bilen bir varlık. Dolayısıyla insan bu bilinçle birlikte bu dünyadan gitmeden önce baki olanın peşine düşüyor. Yani önce ne şekilde biz hayata bir beka rengi, beka sureti verebiliriz? Sanat bence işte bu noktada ortaya çıkıyor. Yani sanat insanın faniliğe karşı direncinin, hatta zaman zaman meydan okuyuşunun, faniliği kabul etmeyişinin, fanilik içerisinde beka arayışının bir sonucu ortaya çıkıyor. Ve ne yapıyor insan? Ee, işte zaman dediğimiz bu akan seyil, seyalan içerisinde, akış içerisinde varlıkların e, suretlerini bir anlık da olsa zamanın seylinden kopararak onların bir anlık örneğini, bir anlık suretini e, tespit ederek onlara bir nevi beka kazandırıyor, onlara bir şekilde. Onları bekaya mazhar ediyor. Yani şöyle örnek verelim. Mesela insan ne yapıyor? Rengarenk bir bahar gününde bir tablo yapıyor ve o tabloyla Bir anı zamandan kopararak ebedileştiriyor. Çünkü tablosunu yaptığı, resmini yaptığı manzaranın da fani olduğunu biliyor. Onun da geçici olduğunu biliyor. Ama işte onu tuvale aktararak bir nevi dünyevi anlamda ebedileştiriyor. Mesela musikte de görüyoruz. İnsan ne yapıyor? Gene aynı şekilde o bahar mevsiminde o kuşların cıvıl cıvıl cıvıldadığı, ondan sonra suların şırıl şırıl şırıldadığı bir ortamda, ondan sonra çok derin e, hissiyatlar, tahassüsler içerisinde bunu kaval varsa elinde kavalıyla ya da herhangi bir gelişmiş enstrüman olabilir, bağlamasıyla, gitarıyla, flütüyle, ne derseniz deyin artık coğrafyaya göre, o mekana göre, çağa göre değişen bir alet edevat türünden birisiyle oradaki duygulanımını şimdiki deyimle notalara döküyor ya da besteliyor. Yani onu bir şekilde oradaki hissiyatını kalıcı hale getiriyor. Bir nevi onu sonsuzlaştırıyor. Bu anlamda taklit, mesela taklitle ilgili Andre Bazin'in çok önemli bir sözü var. Daha doğrusu işte heykel üzerine bu sözünü söylemiş. Diyor ki heykel Mısırların diyor mumya kompleksinin Yunanilerdeki bir devamıdır diyor. Yani Mısırlar ne yapıyordu? Ölen insanları mumyalaştırarak görünüşü kurtarmak zaten. Yani bizzatihi varlığı kurtaramıyorsun. Varlık zaten senin tasarrufunda değil. Yani dolayısıyla onun suretlerini taşa işleyerek, notaya işleyerek artık sanat dallarını düşünün yani. Bütün sanat dalları için geçerli. Sinemada film film çekerek ya da tiyatroda bunu yansılayarak, hareketi, eylemi yansılayarak hayatın içerisinden bir şeyi, enstantaneyi, hayatın içerisinden bir bölümü, bir fragmanı alıyorsunuz, onu hayatın dışına çıkararak, hayattan kurtararak, yani zamandan kurtararak, zamandan çalarak ona bir nevi ebediyet, bir nevi beka kazandırıyorsunuz.
E, Leibniz'in
Taklidin temel e, güdüsü bu.
Evet, Leibniz'in işte sanatı bu anlamda tanımlaması anı dondurmaktır diyor. Sanat anı dondurmak ve bu şekilde onu işte sonsuzlaştırıp ebedileştirme fikrini bu, bu şekilde ortaya koymuş oluyor.
Evet. Hı. İnsan fani oluşunu kabullenemiyor. Yani faniliği kabullenmek fıtri değil. Yani ebediyet arzusu fıtri olan, insanın fıtratında e, derc edilen, fıtratına konulan, fıtratına yerleştirilen e, sınır tanımaz bir e, ebediyet, sonsuzluk arzusu. Yani insan her şeyin, her güzelliğin sonsuz olmasını istiyor. Lezzetlerin sonsuz olmasını istiyor. Mutlulukların sonsuz olmasını istiyor. Yani bütün güzelliklerin son, sonlu olan hiçbir şey aslında insanın fıtratına göre güzel de değil. Çünkü bitmekle, sona ermekle, o kaybolmakla o güzel insana bir acı, bir şey veriyor. Yani o mahrumiyet bir acı, bir elem veriyor. Dolayısıyla insan neyi severse, neyi benimserse aslında onun sonlu olduğunu düşünerek, yani aklından çıkararak o an için o şekilde onu benimsiyor, ona yapışıyor, ona alaka duyuyor. Dolayısıyla e, yani sanatçılar, bu sanatçılar biliyorsunuz duyarlı insanlar. Yani normal insanlara göre daha e, ince, daha rafine düşünen, daha rafine hisseden, daha rafine, daha özel merceklerle gören, adeta bir teşbih yapacak olursak kamera gibi böyle insanlar. Bunlar beka arzusunu, e, ebediyet arzusunu işte kalemle, şiirle, şiire döküyorlar. Efendim işte romanla romana dönüştürüyorlar, hikayeye dönüştürüyorlar. Yani sanat dallarına göre heykel yapıyor, mimaride hakeza bir mimari esere dönüştürüyorlar. Sayısız sanat dalları için bunun söz konusu olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, tabii ki e, heykel dediniz mi ya da mesela roman sanatı gibi diğer e, resim sanatı gibi İslam'ın bu tür sanatlara olan tavrının bu e, zamanı dondurma telaşıyla ortaya çıkan problemlerden kaynaklı olduğunu söyleyebilir miyiz? Yani zamanı dondurmanın e, oradaki fıtri seyri engellediği gibi bir düşünceden mi kaynaklı bu tasvir e, problemi?
Evet. Şimdi Cenab-ı Allah'ın Esma, Esma-i Hüsnası kainatta, evrende e, mütemadiyen tecelli halinde. Bütün isimler tecelli halinde. An be an tecelli ediyor. Bir hiç kesintisiz tecelli ediyor. Dolayısıyla bu tecellilerden herhangi bir anı e, kopyalayıp, taklit edip sonra oradan e, çıkarıp o, bunu e, anıtsallaştırmak, abideleştirmek, bunu yüceltmek, e, İslam tabii buna cevaz vermiyor.
Soyutlayıp.
Yani çünkü zaten e, bütün suretler, Cenab-ı Allah bütün suretleri ebedi alemde göstermek üzere, sergilemek üzere bütün suretleri kaydediyor Cenab-ı Allah. An be an her şey kaydediliyor. Dolayısıyla yani bu dünyada zaten bu suretlerin bekası söz konusu değil. Yani her bahar yeniden yaratılıyor. Ya bir önceki baharın ne aynısı ne gayrısı. Her an ihya ediliyor. Bütün mevcudat. Yani bir insan bedeni bile biliyorsunuz altı ayda bir bütün hücreleriyle tazelendiriliyor. Yeniden yaratılıyor. Dolayısıyla bunun herhangi bir bölümüne mutlakiyet izafe etmek, yani onu kendimiz için idealize edip abartmak, e tabi İslam buna çok şey vermiyor. Yani surete bu kadar önem vermek, suretperestlik İslam'da cevaz verilen bir hususiyet değil. Dolayısıyla Üstad biliyorsunuz şey der, suretperestlik sanamperestliğin bir devamı diyor Üstad Hazretleri. Çünkü ebedi olan, ezeli ve ebedi olan sadece Cenab-ı Allah. Yarattığı hiçbir masnu, hiçbir mahluk, hiçbir varlık, hiçbir yaratık ebedi değil. Yani hepsi sonlu. Kainat da sonlu. Yani sonsuz değil. Dolayısıyla haşa bir nevi şeye soyunmak, yani kendince bir nevi işte ilahlığa soyunmak gibi bir teşebbüs tabii ki cevaz bulmuyor yani. Bunu böyle söyleyebilirim.
Yani burada sanatın, mesela heykelden bahsettiniz. Şimdi heykel sanatını bir e, putperestliğin bir aracı olarak kullanmakla birlikte e, tarih içerisinde baktığımız zaman Mezopotamya'dan e, Yunan'a kadar bir süreçte işte o e, Ekrem Aktulga'nın bir yeni çevrilen bir kitabı var. Orada da oradaki süreci e, anlatan bir şey var. Çok eski bir kitap ama çok önemli bir kitap. Doğu ve Batı diye. Mesela orada da Mezopotamya'dan başlayan heykel serüveninin birbirini etkileyerek ve değişime uğrayarak Yunan'a kadar gelişen bir süreci anlatıyor. Bu aynı zamanda bir tarih, sizde o mumyalarla ilgili mumya meselesinde de bahsettiniz. Aynı zamanda tarihi de bir kayıt niteliği taşıyor heykel bir anlamda baktığınız zaman. Bir kültür de oluşturuyor aynı zamanda.
Toplumlarda ahiret inancı, ahirete olan inanç zayıfladığı zaman, yani bu dünyanın, bu hayatın bu dünyadan ibaret olduğu, bundan sonra başka bir hayatın söz konusu olmadığı itikadı e, yerleştiği zaman, ya çok işte üç günlük dünyada saltanatımızı ya da ihtişamımızı, debdebemizi nasıl gösterebiliriz? Haşa nasıl e, tanrısal bir düzleme kendimizi taşıyabiliriz? Bence bu hastalık orada başlıyor. Şöyle bitireyim. Mesela Yunan'da biliyorsunuz öyle heykeller yapmışlar ki tasarım olarak, ustalık olarak, sanatkarlık olarak hayranlık duyuyorsunuz. Yani bu kadar gerçeğe uygun, bu kadar yani bir mermerin üzerine insan kaslarını işleyecek kadar başarılı şeyler, eserler, ürünler ortaya koymuşlar. Yani şeye bakın ki siz iddiaya ve davaya bakın ki diyor ki ben de insanın benzerini yapabilirim. E, yapabiliyorsun ama yani taş olarak yapabiliyorsun. Yani taşın da taş olmaktan, mermerin de mermer olmaktan öte bir fonksiyonu yok.
Sanat olarak baktığınız zaman
Sanat olarak, yani emek olarak, verilen emek olarak, ustalık olarak, hüner olarak ondan sonra elbette ki bunu görmezlikten gelemeyiz. Yani bunun takdir edilmesine bir şey demem ama buradan giderek insanın tanrısallaştırılması, biliyorsunuz işte zaten elli tane şey çıkmış. Zeus'tan başlıyor, Artemis'ten, Apollo'dan elli tane şeyi var Yunanların. İlahesi var. İlahilik e, mesele ben e, bu dünyada çok harika bir suretini yaparak da geleceğe kalacağım ben. Yani yok olmayacağım. Ya gene yok olmayı kabul etmeme arzusundan başka bir şey değil. Enaniyetin tecessüm etmiş, tecessüt etmiş, ceset, cesede gir, girmiş, o cisimleşmiş bir sonucu. Yunan'a özgü de değil. Yani bugün içinde, bugün içinde bunun e, çok fazla sayıda benzerlerini görüyoruz. İnsan tapmak istiyor. Yani insan, yani en kolay kendine tapıyor zaten. Yani insan tap, tapınma ihtiyacı, Ondan sonra e, o fıtri bir şey tapınma ihtiyacı. Vecd, istiğrak fıtri bir şey. Yani insanı, yani şimdi şeyi anlayışla da karşılamak lazım. Şimdi eğer siz ilahi e, aşkla tanıştıramıyorsanız insanları, insanlar ilahi aşkın eşiğine kadar gidemiyorlarsa ondan sonra böyle mecazi aşklarda, mecazi e, vecdlerde, aşklarda sarhoş oluyorlar. Yani e, buradaki bence şey e, sıkıntı şu. Mesela Türkiye için ben hep talihsizlik olarak görüyorum. Mesela e, zavi, tekkelerin kapatılması, e, tarikatların kapatılmasıyla birlikte e, yani insanların bir nevi sağaltım, bir nevi işte o şey arayışı. Bugün o büyük konserlerde, dev konserlerde gördüğümüz ondan sonra e, şey,
Neşe, neşe arayışı değil mi? Neşe mi?
işte, evet ya, neşve, neşve arayışı ya. E, istirak, yani kendinden geçmek istiyor insan. Yani ruhen beden, ruhunun bedenden ayrılarak böyle göksel semavi e, şeye bir yolculuk yapmasını istiyor insanlar. Bu sadece şey değil, yani tapınmak e, önlenemez bir şey ya. Yani yok edilemez bir şey. Sadece hedefi ve insanın yönelişi değişiyor yani, ama tapınma devam ediyor.
Evet, çok önemli bir noktaya geldiniz. Biz aslında bu programı Cenab-ı Hakk'ın şuunatı noktasındaki e, yansımalar olarak e, düşünmüştük ve şu anda siz de tam o noktaya gelmiş oldunuz. Yani şuunat-ı ilahiden o lezzeti mukaddeseyi, o neşeyi mukaddeseyi insanın e, o noktaya e, yönelişini eksik bıraktığınız zaman bahsettiğiniz ya da belli bir noktada donduruyorsunuz ya da kendi neşenizi kaybediyorsunuz ya da farklı işte böyle sanemperestlik gibi işi bir somuta tapınma noktasına kadar getiriyorsunuz. Bu noktadan biraz daha belki şöyle bir açılım da gelebilir. Şimdi üstadı biz biliyoruz ki Risale-i Nur'da imani bahislerden bahsederken mesela bir heykel yapmak istese birisi ya da bir resim yapmak istese, bir çiçek sureti yapmak istese gibi örnekleri veriyor. Mesela bir heykel üretimini üstad e, imani bir bahiste kullanıyor. Şimdi bunun herhalde e, biraz önce bahsettiğimiz, sonuçta biz Anadolu'ya baktığımız zaman aynı zamanda bir heykel müzesi gibi Anadolu. Çok fazla heykeller var. Bu aslında bir kültürün de bir göstergesi ve bu kültür içerisinde yetişen her insanın bir anlamda bir heykel kültürü de oluşuyor. Ama bunu sizin de ifade ettiğiniz gibi bir e, saneperestiye ya da o zamanın bir e, yüceliğini o şekilde ifade etme ya da anlamını o şekilde ortaya koyma şekline getirirseniz iş farklı noktalara geliyor. Ama bunu bir kültür olarak düşündüğünüz zaman da sizin için bazı şeyleri, belki daha yüksek şeyleri anlamada bir e, araç olarak da kullanılabiliyoruz. Yani burada bir anlamda üstadın yaptığı sana, şeyi orada sanatı araçsallaştırmak. Yani heykeli, resmi ya da diğer sanatları.
Mesela musiki bizde özellikle Cumhuriyet döneminden sonra musiki konser e, düzeni içerisinde icra edilmeye başlandı.
Tamam.
Yani musiki şinaslar, sazendeler, hanendeler e, böyle yüksek bir skenenin üzerine çıkıyorlar. Orada ya sandalyelerde oturuyorlar ya da ayaktalar. Onlardan sonra işte karşı tarafta bir seyircinin, dinleyicinin oturduğu bir bölüm var. Ondan sonra dinleyici tamamen pasif, edilgen bir durumda. Ondan sonra musiki burada icra ediliyor. Onlar da dinliyorlar. Bu e, şeyden, batıdan alınan kötü bir taklit. Musiki, bak şimdi Türkiye'de türküyü kim en iyi söylüyor? Aleviler söylüyor. Şiiler söylüyor. Türküyü, uzun havayı, ondan sonra kırık havayı e, kim güzel söylüyor? Mersiye'yi kim güzel söylüyor? Aleviler söylüyor. Deyişleri kim güzel söylüyor? Aleviler söylüyor. Neden onlar güzel söylüyorlar? Da mesela Türk Halk Müziği Korosu'nun, Ankara Radyosu'nun Türk Halk Müziği Korosu'nun icra ettiği aynı türküyü aynı lezzetle dinleyemiyoruz da bir Alevi dedesinin ya da Alevi ozanının söylediği aynı türküyü dinlerken bir tuhaf duygular yaşıyoruz. Çünkü dediğim gibi sanat, mu, musiki de öyle. Sanat aslında inanışın, hatta ubudiyetin, kulluğun içinde bir şey. Yani kulluğun dışında bir şey değil. Tekkelerde şey için, musiki için mi insanlar şey yapıyorlardı? Meşk yapıyorlardı tekkelerde mesela. Yani gelin biraz musiki yapalım diye mi? Hayır. Orada insanlar bir nevi arınma, bir nevi temizlenme, yunma, yıkanma, ondan sonra coşma, ondan sonra e, e, ve kendini tanıma adına bu icraların, bu faaliyetlerin içine giriyorlardı. Şimdi biliyorsunuz Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in şehit edilişinin yıl dönümünde büyük kutlamalar yapılıyor. Ve e, görüyorsunuz binlerce kişi meydanlarda toplanıyor ve o şeyler, ağıtçılar diyeyim, tam adlarını yanlış söyleyebilirim, bilemiyorum. Bizdeki ozanlar gibi çalarak, söyleyerek toplu halde insanlar Hazreti Hüseyin'i anıyorlar.
Yapıyorlar.
E, ve Hazreti Hüseyin'in çocuklarını anıyorlar ve o elim hadiseyi anıyorlar. Şimdi bunun şey yönünü, fıkhi yönünü tartışmıyorum. Onu çok, onun uzmanı değilim, bilmiyorum. Bunun doğruluğu, yanlışlığı bir yana. Ama şunun için söylüyorum. Yani musiki ve sanat, musiki örneğinden gidiyorum. Yani sanat, sanat ubudiyetin bir parçasıdır. Yani e, ubudiyetten arındırılmış, ayrılmış bir, yani seküler bir sanat, ladini bir sanat. İşte Türkiye'de denendi, tarih oldu yani. Söylemek istediğim şu, dinden arındırılmış ya da imandan, inançtan arındırılmış bir sanat olmaz. Şimdi aşk, beşeri aşkı, yani bir bir insanın bir insana olan aşkını nereye kadar abartabilirsiniz ki? Zaten Leyla ile Mecnun, Hüsrev ile Şirin, Ondan sonra Tahir'le Zühre'den daha ileride gidemezsin yani. Doğu için, şarkı için söylüyorum. En klasiğini, en baba yiğidini onlar yazmışlar. Dolayısıyla bugün için o zaten bugün için yapılanların hepsi onların birer türevi. Çok sıradan birer versiyonundan başka bir şey değil. Burada nereye kadar gidersin? Yani bu aşk nereye kadar gider? İnsan sonsuzu arayan bir varlık ya. İnsan sınırlı bir alanda şey tatmin olmuyor. Sınırlı alanda yeter demiyor. Yani ne olacak, bir adam bir, birisini sevseniz on beş sene sonra fiziki güzelliği gidiyor zaten. Hangi kaşa göze bu sefer şiir yazacaksınız, beste yapacaksınız, türkü yakacaksınız? Yani yirmi sene sonra yok o şey. O nesnede o yok. Çünkü zati değil. Hep bütün bu güzelliklerin hepsi arızi. Bu arıziliği kabul edip burada insanın asıl şeyi kabul etmesi lazım. Ben kimim? Ben kimim? Nereden geldim? Ve nereye gidiyorum? Buraya niçin gönderildim? Sanat bu soruların cevabının içerisinde yeri aranacak bir durum.
Biraz önce söylediğiniz şey çok önemli. Mesela e, işte Ramazanlarda, teravih aralarında mesela salatü selamlar okunuyor Itri'nin bestesi. Şimdi orada dikkat ederseniz benim dikkatimi çeker şöyle. E, mesela o besteyi cemaatin kendisine bırakıp cemaat o besteyi söylediği zaman çok güzel bir düzen çıkıyor ortaya. Bazen mesela müezzinler giriyor araya. O zaman mesela o şeyi bozuyor. Yani o sizin dediğiniz o fıtrilik var ya. Yani e, belli bir yerde değil de onun insanların içinde o şeye katılarak aynı bir şey gibi Mevlevi ayinindeki gibi insanlar oradaki ilahilere, oradaki zikirlere katıldığı zaman bir gerçek müzik orada ortaya çıkıyor aslında. Belli bir yere alıp bir yere çektiğiniz zaman ya da belli makamlara sıkıştırdığınız zaman, ki siz de herhalde bu makamla ilgili ya da notaya dökülmesi süreciyle ilgili değil mi? Her zaman bir sıkıntı olmuştur bu e, dini e, müziklerin.
Şimdi melodinin kendisi bizzati bir şey ifade etmiyor. Bu çok önemli. Yani nota, nota bir kağıttaki yazılan notanın icradan bağımsız bir anlamı yok. Peki icrada önemli olan ne? Yani biz notayı birebir çalsak, yani birebir notaya sadakatla notayı icra etsek müzik mi yapmış olacağız? Hayır. Ses çıkarmış olacağız. Şimdi burada Risale-i Nur'da bu kavramlar çok güzel var. Sünuhat diye bir kavram var mesela. İlhamat diye bir kavram var Risale-i Nur'da. İlhamat. Yani o icra sırasında anındalık, anında ortaya çıkan ilahi neşve var ya, semaya doğru o ilahi titreşimin içerisine girmek ve kalplerin e, ve ruhların bir anda o titreşim içerisinde buluşmasından ortaya çıkan e, şey, netice bence işte bu burada ubudiyet dediğimiz olay burada ortaya çıkıyor. Burada sanat dediğimiz e, mesele de ortaya çıkıyor. Aksi takdirde bunu çok iyi nota bilen bir adam ya da bir sürü adam bir araya gelseler, Ee, ve bu dediğim kaygı olmadan bu notaya bağlı olarak, sadık olarak tek biri getirseler bence hiçbir neticesi olmaz. Bir heyecan vermez, bir katkı sağlamaz. Ee, yani bir yere taşımaz insanlığı. Biliyorsunuz Osmanlı, bütün şark olduğu gibi Osmanlı notaya itibar etmemiştir. Yıllarca Hamparsum notası bin sekiz yüz ellilerde falan kullanılmaya başlıyor ama pek işe yaramıyor. Ta Cumhuriyet'e kadar notaya itibar etmemiştir. Çünkü şunun için itibar etmemiştir. Musiki meşkle edinilen, meşkle kazanılan bir kabiliyet, bir hüner, bir sonuç. Yoksa yani insanlara nota öğreterek musiki yapma yolunu seçmemiş Osmanlı.
Mesela şe'ni bir anlayış var. Yani anlık o e, neşeyi dediğiniz gibi o ilahi neşeyi yakalama derdi var o an için.
Kainattaki umumi musikay umumiyeye dahil olmak. Anlatabiliyor muyum? Yani o an tecelli etmekte olan esmanın külliyet dairesine girmek, orada kaybolmak. Yani sonsuzlukla hepsi şeye gelir. Sonsuzlukla buluşmak, sınırların dışına çıkmak. Çünkü ruh, musiki ruhun gıdası. Ruh sınırlanmayı, belirlenmeyi kabul etmiyor. Yani ruh serazat olmak istiyor. Yani sınırsız bir şeyde, düzlemde seyalan etmek istiyor. Bence e, musiki de ruhu bu düzleme taşıyacak en ideal vasıtalardan birisi.
Evet, evet. Ee, bütün sanatlar tabii ki Cenab-ı Hakk'ın o şe'ninin tecellisi e, olan o musiki ilahiye dahil olduğu zaman bir anda sanat gerçek manasını buluyor. Biraz önce söyleyecektim. Mimar Sinan'ın biliyorsunuz tezkireleri var. Şair Sahi'ye yazdırdığı. Orada mesela Ferhat ile Şirin'deki Ferhat'ı e, bir aşık ve aynı zamanda bir heykeltıraş ve aynı zamanda bir mühendis olarak tanımlıyor. Kendisini de aynı şekilde o bir Ferhat gibi o taşa ruhunu e, işlediği zaman oradaki o neşeye, kainatı temsil ediyor mesela Süleymaniye onun için ve oradaki kainattaki o neşeye dahil olma çabası olarak görüyor kendi e, sanatını da eserini de e, ve bu şekilde e, kendi e, işte sevgilisine e, o neşeye, ilahi şeye bu şekilde katıldığını mesela ifade ediyor. Sizin dediğiniz gibi bütün sanatlar e, ilahi neşeye katıldığı zaman gerçek anlamını buluyor. O zaman o donmuşluklar, don, dondurulmuşluktan da kurtuluyor ve sonsuz bir e, sonuca, sonsuz bir e, neticeye varıyor. Evet, çok teşekkür ediyoruz Osman Gökmen katılımınız için çok güzel bir noktaya geldi.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. İyi günler. Değerli izleyiciler, sizlere de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler.